Tasarım Dünyası'ndan herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sibel. Bugün sizlerle hep birlikte kek fanusu yapacağım. Bunun için daha öncesinden hazırladığım kağıt çubuklarımı göstermek istiyorum. Bu çubukları nasıl yaptığımı daha önceki videomda göstermiştim. E, bu çubukları hazır hale getirdim ve bu şekilde poşete sararak saklamıştım. E, bunun dışında şeffaf tutkal ve makasa ihtiyacımız var. Hadi hep birlikte başlayalım. İlk öncelikle dört tane çubuğumu elime alıyorum ve artı şeklini veriyorum. Hemen diğerlerini yan tarafa alıyorum. dört tane çubuğumun orta noktasını belirliyorum ve bu kısma şeffaf tutkal sürüyorum. Diğer dört taneyi de üst kısmına gelecek şekilde artı yapıyorum. Tekrar şeffaf yapıştırıcı, bu sefer çapraz yani X işareti yapmaya çalışıyorum. Bir, bir tarafı, sonra da diğer tarafını e, koyarak bu şekilde yapıştırdım. Başlangıç yerini hemen küçük bir bantla belirliyorum. Bütün işlemlerimizi bu belirlediğimiz olduğumuz kısma göre yapacağız. Yani bütün değişiklikleri bu kısımda yapmamız lazım. İki tane elime çubuk aldım. Bir tanesini alttan, bir tanesini de üstten geçirecek şekilde şekilde gördüğünüz gibi yerleştirdim. En üstteki çubuğumu en alta götüreceğim. dört tane çubuğumun en alt kısmına götürüyorum. Şimdi tekrar en üstteki çubuğumu tekrar en alt kısma götüreceğim. Çubuklarım tam yapışmadığı için birazcık açıkçası bana zorluk çıkartıyor. Eğer siz tam kuruduktan sonra yaparsanız hiçbir sorunla karşılaşmazsınız. En alt çubuğumu yine dört tane çubuğumun alt kısmına doğru ilerletiyorum. Bu şekilde bu sıraya geliyorum. Her seferinde de elimle düzeltmeyi ihmal etmiyorum. Çubuklarımın düz olması yapacağımız işlem için çok önemli. Şimdi çubuklarımız kısaldı. Tekrardan çubuk eklememiz lazım. Bunun için herhangi bir çubuğumun eğer birbirine direkt iç içe geçirebiliyorsanız bu şekilde de yapabileceğiniz gibi benim yaptığım gibi ikiye katlayarak iç kısmına bu şekilde bağlayabilirsiniz.
İkinci sıramı da yine tekrar aynı şekilde geliyorum. İşaretlediğim kısma geldim. Şimdi artık dört tane çubuğumu ikişerli ikişerli olarak ayırmam lazım. İkiye ayırdım ve yine en üstteki çubuğumu en alta götürüyorum. Üstten olacak şekilde götürüyorum. Bu kısmı çok önemli bakın. En üstteki çubuğumu üst taraftan alta doğru götürüyorum. Ve yine sıradaki dört tane çubuğumu ikiye ayırarak bu işlemi devam ettiriyorum. Çubuklarım kısaldığı zaman da yine tekrar çubuklarımı ekliyorum. Birinci sıramı geldim. Artık e, bu şekilde iki üç parmak aradaki mesafe olana kadar e, bu işlemi devam ettiriyorum. Evet, birkaç sıra kadar ördüm. Şimdi artık çubuk eklememiz lazım. Herhangi bir tornavida olabilir, şiş olabilir, makas olabilir, sivri uçlu herhangi bir metalle bu şekilde yerini belirliyorum. Çubuğuma bir miktar şeffaf tutkal yapıştırıp hemen çubuğumu ekliyorum. Çubuk sayımız iki iken üçe çıkartıyorum. Ve bu şekilde örmeye devam ediyorum. üç çubukla örmüştüm. Şimdi çubuklarımı dört çubuğa ilerletiyorum. Yani birkaç sıra kadar üç çubuk olacak şekilde örgümü devam ettirmiştim. Şimdi artık çubuk sayımı dörde çıkartıyorum ve bu şekilde örmeye devam edeceğim. Bütün hepsine dördüncü çubuğumu da ekledim. Şimdi dörderli olarak yine birkaç sıra örmeye devam edeceğim. Mantığımız hep aynı. En öndekini en arkaya, en önden itibaren alıyorum. Ve bu işlemi her defasında tekrarlıyorum.
Dörderli olarak da birkaç sıra kadar geldim. Artık çubuklarımın arası açıldı. Artık dört tane çubuğumu yine aynı şekilde ikili ikili ayırarak yine aynı işlemi devam ettireceğim. Bu kenarlarındaki küçülen e, çubuklarımı ise yine aynı şekilde ekleme yapıyorum. İlk öncelikle dört tane çubuğumu ikişerli olarak ayırıp örmeye devam edeceğim. Daha sonra da kısa gelen çubuklarıma eklemeler yapacağım. Bakın dört tane çubukken iki, ikişerli olarak ayırdığım kısım gayet net bir şekilde belli oluyor. Şimdi hemen çapını da ölçelim. otuz beş santim olduktan sonra artık çubuklarımızı yatay değil dikey olarak yukarıya doğru kaldırıp örme işlemine devam etmemiz lazım. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. Yine öndeki çubuğumu arkaya, arkadaki çubuğumu öne alıyorum. Bu sefer çubuklarımı yatay değil de dikey olarak ilerletiyorum. Yani havaya doğru kaldırıp öndeki çubuğumu arkaya doğru geçiriyorum. Bu şekilde bir sıra geldim. Daha sonrasında çubuklarımdan bir tanesini her daim önde olacak şekilde ilerleteceğim. İkinci çubuğumu da arkasından gelecek şekilde ilerleteceğim. Bakın, bir önden bir arkadan olacak şekilde dikey çubuklarımın etrafından ilk çubuğumu geliyorum. Artık diğer kısımlarımdaki yaptığım gibi değil de bu sefer bir çubuğum önden ilerleyecek. Diğer çubuğum peşi sıra gelecek, arkasından gelecek. Önden, arkadan bu şekilde ilerletiyorum. İlk çubuğumun gittiği yere kadar ilerlettim. Buradaki sıra çok önemli. Yani ilk çubuğumuz her daim önden gitmek zorunda. Gerideki çubuğumuz da her daim arkadan gelmek zorunda. İlk çubuğumu ilerlettim. Şimdi sıra geldi ikinci çubuğuma. Birinci çubuğumun gittiği tarafın tam tersi istikamette ilerleyeceğim. Yani çubuğum önden gitmişse arkadan, arkadan geçmişse önden olacak şekilde ikinci çubuğumu da ilerletiyorum. Bu şekilde dikey olan çubuklarım bu yatay olarak ilerleyen çubukların arasında kalmış oluyor.
Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar sepetinizi örmeye devam edebilirsiniz. En sonki kısımda artık bu daha önceden işaretlemiş olduğumuz, bir bantla işaretlemiş olduğumuz başlangıç yerine geldiğimiz zaman bu ilerletmiş olduğum çubuklarımı ara kısımlarından içeriye doğru yapıştırıcı sürerek gönderiyorum. Sepetimizin kenar kısmı bitti. Şimdi artık kapama kısmına geçiyorum. Bunun için e, dikeydeki çubuklarımı iki çubuk yatayda atlayıp iki ile üçüncünün arasından geçiriyorum. Yine sıradaki çubuğumu iki tane çubuk atlayarak arasından geçiriyorum. Bu şekilde birinci sıramı geldim. Şimdi ikinci sıramda artık çubuklarımızı kapatma işlemine geçmemiz lazım. Bunun için bir tane çubuğumu aldım. İki tane çubuktan daha sonraki sıradaki çubuğun iç kısmına doğru yine e, yapıştırıcı sürerek içine doğru gönderiyorum. Sıradaki çubuğumu aldım. İki tane çubuktan sonra üçüncü çubuğun yan kısmından içeriye göndereceğim. Yerini belirledim. Bir miktar iç kısmına geçecek şekilde bıraktım. Makasımla yine yerini açıyorum. Yapıştırıcı sürerek bu şekilde kapama işlemimi yapıyorum. Eğer bu kısımlarda yapıştırma işleminde sıkıntı yaşarsanız mandalla da yapıştırdığınız yerleri tutturabilirsiniz.
Bütün her tarafını geldim. Alt kısımdaki sepetimiz bitti. Şimdi yukarıdaki yuvarlak olan kısmını yapmamız lazım. Bunun için benim evde bu şekilde bir kabım vardı. Ben bunun boyutlarında olmasını istediğim için yine diğerindeki başlangıç şeklim olan önce bir artı daha sonra bir X işaretini üst üste yapıştırmıştım. Şimdi üst kısmın ortasına doğru koydum. Elimle de hafif eğim vererek bu sefer aynı işlemi devam ettireceğim. Sadece eğimimize dikkat edeceğiz. Tek yapmamız gereken işlem bu. Elimizle aşağıya doğru itiyoruz. Çubuklarımızın üst üste gelmemesine dikkat edelim. Birinci sırayı geldim. Şimdi bu sefer ikişerli ikişerli ayırıyorum. Ve yine öndeki çubuğumu arkaya, arkadaki çubuğumu öne olacak şekilde ilerliyorum. Alt kısmından hiçbir farkı yok. Sadece şekil verebilmek için bu şekilde bir malzemeye ihtiyacımız var. Yuvarlak bir malzemeye ihtiyacımız var. Bakın bir kısım geldim ben. Artık yuvarlak kısmımız oluşmaya başladı. Evet, ben bu şekilde hiç artırma eksiltme yapmadan sadece etrafını gelerek ilerledim. Çubuklarım bittiği zaman da yine çubuk ekledim. Daha sonrasında ters tarafa çevirip bakın içinde kaldı artık. Bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Yataydaki ilerlediğim çubukları yine aynı şekilde iç kısımlarına geçirerek kaybediyorum. Ve yine burada da kapama işlemini yapıyorum. İki tane atladım. İkiden sonra yatay olarak çubuğumu geçirdim. Ve sıradan yine devam ediyorum. Son kısma geldiğimizde de yine aynı şekilde düşünmemiz lazım. İki tane çubuğum var. Bu iki tane çubuğumla üçüncü çubuğum arasından geçirmem lazım. Hemen yerini belirledim. Bu şekilde iki ile üçüncü çubuğumun arasından geçiriyorum.
Eğer çubuklarınız çok sertleşirse bir sprey şişesinin içerisine e, su doldurup bir e, tatlı kaşığı da vernik koyarak püskürtme yaparsanız işlemi çok daha kolay yapabilirsiniz. Yine iki tane atlıyorum. İkinci ile üçüncünün arasından geçirmem lazım. Tüm çubuklarımı geçirdim. Yine e, alt sepeti yaptığımız gibi iki taneyi alıyorum elime. İki tane atlayıp üçüncünün iç kısmına yapıştırıcı sürüp çubuğumu geçiriyorum. Bir santim kadar fazla kesmeniz yeterli olacaktır. Aslında çok kolay yapımı. Eminim hepiniz kolaylıkla yapacaksınız. Bu şekilde bütün etrafını geliyorum. Kenar kısımlarına ben buğday başağı yapmak istiyorum. Bunun için iki tane çubuk kestim. Bir tane çubuğumu da ortadan ikiye katladım. Arasına bir tane çubuğumu yerleştirdim. Diğer çubuğumu da çapraz yapıp bakın bu şekilde yerleştiriyorum. İki tane çubuğum sol tarafta. Soldaki çubuğumun üstte kalan kısmını bu iki çubuğumun arasından geçiriyorum. Sağdaki çubuğumun da yine etrafından geçirip yine orta kısmından alta doğru gönderiyorum. Bu sefer alttaki çubuğumuz üst kısımda kaldı. Üst çubuğumla tekrar yine aynı işlemi yapıyorum. Ortadan sağ taraftakinin kenarından geçirip yine ortadan alt kısma geliyorum. Yani sırayla çubuklarımı ilerletiyorum. Çubuklarım kısa kaldığı zaman yine aynı şekilde de çubuk ekliyorum.
Çubuklarımı ekledim. Yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. İstediğim boyuta geldikten sonra bu üç tane giden, bakın hatta dört tane çubuğum var. E, bu dört tane çubuğumdan e, bir tanesi kalacak. Diğerleri ise arka tarafa yapıştıracak şekilde kaybedeceğim. Bu işlemi yapabilmek için yine tutkaldan yardım alacağım. Arka tarafa doğru bir tanesi kalacak. Diğerleri arkada olacak şekilde bu kısımlarını yine tutkalla yapıştırıyorum. Bu kısımların yapışabilmesi için de bir mandaldan yardım alıyorum. Ve bu şekilde kurumaya bırakıyorum. En sonki kısmı vernikleme işlemi. Herhangi su bazlı bir vernik kullanabilirsiniz. Taş vernik e, bu tarz işlerde çok daha dayanıklı ve sağlam oluyor. E, suya, darbelere karşı daha dayanıklı bir vernik. İsterseniz taş vernik kullanabilirsiniz. Ya da herhangi su bazlı bir vernik, parlak, mat ya da yarı mat bir vernik kullanabilirsiniz. Vernik işlemini yine iki kat yaparsanız çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Sepetimizin alt kısmı ve ikisi birlikteki en sonki hali. Gayet güzel bir çalışma oldu diye düşünüyorum. Hem e, malzeme çok az e, ve gerçekten de maliyeti çok az oluyor ve e, yapılan ürün gerçekten de kendini gösteriyor diye düşünüyorum. Benim için çok keyifli bir çalışma oldu. Fanusumun tepe kısmına ben e, dolap kulpu almayı tercih ettim. Bunu da yine antik beyaz rengine boyadım. Biraz daha uyumlu olabilmesi için tornavida yardımıyla da yine aynı şekilde fanusumun üst kısmına yerleştirdim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki tasarımımda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.